Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Bugün hayvanlarımızı tartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi danamız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Haydi Onur. Ha, korkutma korkutma. Normal öyle.
Hadi. Hadi. Topu almayayım elime bak.
Kuyruğunu sıkarsan daha mantıklı bence. Üç. Hadi oğlum.
Yürü. Yürü.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım hayvanımız kaç kilo olmuş. iki yüz seksen dört kilo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen dört kilo geldi. Tabii götünü şimdi arkaya dayıyor. Tam net çıkmıyor. iki yüz seksen dört kilo arkadaşlar. Onur çıkaralım hemen arkadaş gitsin.
Arkadaşlar hadi, hadi yürü bakayım.
Hadi git oğlum. Onur kaç kiloydu bu?
Ne aynı civarlar?
Yok hayır.
yüz yetmiş yok iki yüz yetmiş beş falan mıydı bu?
Hayır.
Kaçtı?
Ya telefon yanındaysa akşam bir siteden bakardık ama neyse artık arkadaşlar. Akşam videoyu ekleme yaparım. Kaç kilo olduğunu da söylerim orada. Burada sadece kilolarını söyleyelim.
İleri gel.
Evet. Rekort, re, rekortmenimizi götür.
Kapıyı açık yine.
Yok yok gelir o. Yavaş yavaş.
Yürü oğlum bir şey yapmayacağım ya. Tartacak sadece yürü yani.
Hadi oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum.
Biz bunlara tartıda aşı mı vurduk da böyle oldu?
Hayır.
Niye korkuyor bu kadar tartıdan?
Ya korkmuyorlar da işte hayvan da.
Aç o kapağı aç. Aç o. Lan.
Gel oğlum gel. Ya açsam da o zaten şeyini öyle değil, kuyruğunu şey yap.
Yapıyor mu?
Vur kıçına daha bir tane, başka türlü gidecek gibi değil. Dur dur ben onu nasıl sokacağımı biliyorum, sen dur. Arkadaşlar yedek bir kameramız olmadığı için değil mi Onur?
Hadi bakayım.
Onur sen videoyu tut da.
Oğlum. <laughs> Lan ne inatçı danasın be. Bir zopa alsak böyle bir şey olmaz bak. İyilikle yürümez bunlar.
Umut.
Geç kenara geç.
Arkadaşlar itmeyle kalkmayla diyecekler. Bunu sen bana şimdi devam et. Bana bırak.
Al.
Evet arkadaşlar iki yüz kırk yedi idi bu herhalde.
Evet.
Maşallah. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dört kilo geldi.
Bu yani ay sonu tartımımız değil öyle o.
Hatta tam iki yüz yetmiş beş kilo arkadaşlar.
Bu ay sonu tartımımız değil, o arada bir tartım yapalım dedik biz.
Yani bunun tartımına daha var.
Yani neredeyse bir on gün daha var bunların tartımına.
Yok. Hayır.
Kaç gün?
Daha fazla.
Yani daha yine daha fazla bir arada gün var. Biz öyle aradan kaç kilo almışlar diye bir tartalım dedik öyle. Yani danamız maşallah yine bayağı kilo almış. Yürü oğlum hadi. Ay.
Onu öyle yapmasan bırak o kendi götün geri gider.
Yürü.
Hadi. Heh.
Götüm geri de gidemeyiz. Çık. Yürü.
Evet arkadaşlar. Odanımızda yirmi sekiz kilo almış arkadaşlar. Şu anda ayın kaçı desem bakalım.
Paşa.
beş Şubat Pazar arkadaşlar.
Gel sen de kenara geç.
on beşine tarttığımızda iki yüz kırk yedi kiloydu.
Gel hele. Gel hele. Oğlum bak.
Tamam o gelsin, sıkıntı değil ya. Biz bir şey, bir şeyler ayarlarız biz.
Alıştın herhalde tartıya. Gel hele ağzına sıçarım. Hepsinin yüzüne oluyor. Bak yürü.
Küfür etmeyelim.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar bu danamızda
Arkasını götürün.
tam olarak üç yüz beş kilo, üç yüz beş buçuk kilo şu anda. Çıkaralım Onur. Gerek yok fazlasına. üç yüz beş hatta üç yüz altı.
O ileri geri giderken o kadar kilo şey yok.
Evet.
Bunları ben bir içeri sokayım çünkü çıkınca öbür danalara engel oluyorlar. Boğuşmaya çalışıyorlar.
Onur suyu kapattın mı? Onur! Onur! Onur suyu kapattın mı? Evet arkadaşlar, sıradaki danamız geliyor. Bu da biraz huysuz. Bu yüzden bunun kapağını açalım diyoruz. Gel oğlum. Gel. Gel.
Hadi oğlum, hadi, hadi yok bir şey, yok bir şey, hadi.
Onur eline dayak al. Hiç böyle böyle şeylerle uğraşma yani. Başka türlü laftan. Ya sopayı görünce geri dönmez hiç çoktan.
Yürü. Tek de.
<laughs> Oyun oynuyor.
Ben de oyun oynama. Yürü git arkadaşlarınla oyna.
Arkadaş.
Oğlum bak yapma. Bir şey yapmayacağız sana, yürü. Ana ne sağ solcu bir şey çıktı.
Yavaş Onur, tamam. Şimdi sakin sakin. O kendi gidecek zaten. Evet arkadaşlar.
Dur arkaya veri götünü.
Tamam, sakin. Sakinleşsin önce.
Sakin. üç yüz dört.
O da üç yüz beş kilo geldi. Diğeriyle aynı arkadaşlar. Hatta dur Onur oynama. üç yüz sekiz buçuk arkadaşlar. üç yüz sekiz buçuk gördüğünüz gibi. Hatta üç yüz dokuz kilo. Tamam, onu çıkaralım.
Bu bir tokmak kaldı.
Tartsak da oluyor da onu da tartalım. Onu da tartalım. Arkadaşlar bunlardan sonra büyük danalar tartacağız. Hayırlısıyla. Yani arkadaşlar kantarda bir şey, herhangi bir oynama yok. Her şey açık ve net. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunlar günde yedikleri yem dörder kilo arpa yiyorlar. bir kilo rota yem yiyorlar. Saman da sınırsız yiyorlar arkadaşlar. Yani samanları sınırsız. Evet, bu danamızın arka ayağı arkadaşlar atlama zıplama yaparken biraz incinmiş sağ arka ayağı. Ondan biraz onun kilosu azdı geçen sene, geçen tartımda. Ama biz yine de tartalım. Birazcık düzelme var. Bunu birazcık naz yapacak anlaşılan. Gel oğlum. Onur vurma. O kendiliğinden geçecek zaten. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet. Gel.
Var.
Bu danamız da iki yüz elli kilo arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tam iki yüz elli kilo. Siz de görün. iki yüz elli kilo. Tamam Onur, bunu da çekelim. O da, bu da beklediğimiz gibi güzel kilo almış ya. yirmi beş kilo almış. Daha tartıma kaç gün var Onur?
on on günden fazla.
Yani bir önceki tartımdan aylık ta hesaplarsak yani on bir gün var arkadaşlar.
on bir gün.
Daha on bir gün olmasına rağmen. Onur bunları içeri bunları içeri kapatalım.
Hayvanlar günde bayağı iyi kilo almış.
Bir daha dışarılarda oynadıkta zıplayıp durbuları mahvettiler zaten. İçeriği kurutalım derken. İçeriği de göstereyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunları bağlayamadık. Aslında bağlasak kilo olarak bence daha iyi kilo alacaklarını düşünüyorum ben. Onur, bir gösterelim içeriği de arkadaşlara. Şu anlık saman dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlar rahatı iyi burada. Yatıyorlar. Gördüğünüz gibi altları, otları, suları hepsi önlerinde. Hatta yiyorlar bile o samanı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar, şimdi içeriye geçelim. Büyük danalarda tartıma devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Danamızı çıkardık hele şükür. Biraz zor oldu ama sonunda başardık. Onur, bu niye götünü o çok geri dayadı?
Heh. Açtım orayı. Rahat ettin mi?
Bir... Oğlum sen
Kaç lan?
Çok vurma. Arkadaş bir dakika.
Oğlum bir şey yok.
Bir dakika. Şimdi bunu bir ayar yapmamız lazım. Onur sen buraya gelsene. Hayla hayla. Kapat kapıyı. Geçecek zaten. Sen vurmaya gerek yok. Ha. Heh. Sen gel Onur buraya. Şu dananın şey yap. Şeyin biraz kafasını yere çek. İpini çöz de. Çöz. Kafasını yukarı kaldırsın yani. Öne doğru gelsin. Yukarı kaldır. Yukarı, en yukarı, en yukarı. Sev biraz, kaşı biraz. Oğlum yukarı kaldır. Yavrum yukarı kaldır. Ya sen. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu danamızda yedi yüz sekiz kilo geldi. Evet. Bırak elleme.
Ellemiyorum hiç.
Gördüğünüz gibi tam yedi yüz dokuz kilo. Tamam Onur. Bunu da yerine koyalım. Böylelikle videoyu sonlandıracağız şimdi. Arkadaşlar danalarımızı tarttık. Hayırlısıyla. Kızlar ne yapıyorsunuz bakalım? Bu kızımız doğuracak arkadaşlar. Bu da doğuracak. Bu da yüklü, bu da yüklü. Bunlar düvelerimiz. Bu da düve inek bir doğurmuş. Bu da kurbanlık olacak. Evet. Tosunumuz. Tosun Bey. Maşallah size. yedi yüz dokuz kilo almışsınız. Maşallah diyelim arkadaşlar. Hayvanlarımıza maşallah diyelim. Nazar değmesin. Bu arkadaş da beş yüz yetmiş altı kilo almış arkadaşlar. Bu arkadaş biraz tam durmadığı için tam şey yapamadık. Ama olsun. Kilolarını öğrenmiş oldunuz. Hayvanlarımızı. Evet kızlar. Arkada küçük adamların yanına geçiyoruz. Onur gel. Bu arkadaş traktör manyağı arkadaşlar. Aklı fikri traktörde. üç tane traktör var evinde. Hala traktör istiyor.
Bak. Ben büyüğünü istiyoruz. İşletmeyi büyüteceğiz.
Ha, iyi. Bir de ufayla sen bir devam et de sonra bakarız.
Ve devam etmek. Yakında başlarız çift girmelere.
Tut ön tarafından.
Evet. Onur. Nasıl gidiyor şimdi? Arkadaşlar videoyu bitireceğim şimdi. Tavuklarımızı da gösterelim size. Yumurt, bunlar yumurta tavuğu ama yumurtlamayan tavuklar. <laughs> Ne ya? Bunlar yumuşak istiyorlar herhalde. Keseceğim bunları ya. Yumurtladık, yumurtlayacakları yok nasıl olsa. Bu beyefendiler ne yapıyor bakalım?
İki haftadan beri beş tane yumurta yapmış.
Evet. Keyifler güzel. Keyifler on numara.
Bunu içeri mi alıyorsun? Arkaya kapatacaksın değil mi?
Evet. Bunu içeri alalım beyefendi. Şu köşeden doğru git. Danamızın rahatını bozdun Onur.
Ha? Olursa bir şey olmaz ya. Buraya bir tane kürek ya. Şey kaymış. Sanarsın bir tonluk boğa soktuk buraya. Her direğe kaymış da götünü.
<laughs> Biraz bunu, bu şimdiki halleri. Ufak halleri. Bir de büyük hallerini düşün.
Burayı yıkarlar.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzu burada bitiriyoruz. Kısa bir video çektik. Ya şimdi bir yirmi dakikalık videoları YouTube'a yüklemesi sıkıntı. Yani ufak parça parça yüklemek şu anlık bizim için daha mantıklı. Biz daha yeni başladığımız için böyle olsun diyorum. Danalarımız gördüğünüz gibi maşallah demeyi unutmayalım. Evet Onur, son olarak senin diyeceğin bir şey var mı?
Diyeceğim bir şey yok. Yani kanalımıza abone olun, beğenin, like atın. Yani biz, bizim emeğimizin karşılığını istiyoruz yani arkadaşlar. Burada
Evet, kısacası arkadaşlar, emek varsa emek var. Emek varsa takdir var.
yemek var.
Herkese hayırlı günler.